Günaydın. Günaydın diyorum çünkü size böyle yataktan kalkar kalkmaz yapabileceğiniz bir sabah yogası. Böyle mat yok, hemen yere oturdum ve sabah bedenimi açarak uyanmak istiyorum. Böyle bir minik bir seri yapalım istedim. Daha enerjik güne açılmak için. Şöyle rahatça bir yerleşelim, bağdaşla kuralım, gözler kapalı. Omuzları uyandırmaya başlayalım. Önden geriye. Bütün eklemleri uyandıracağız. Arkadan öne. Oh, kıtır kıtır sesler de gelebilir. Şöyle elleri kenetle iyice uzat. Böyle yan bedeni uzat. Ve bedeninizi özellikle gergin hissettiğinizde ya da sabah kalktığınız çok kapalı, pek bir şey yapmak istemiyor ya da hava çok soğuk ve <laughs> hatta zaten serinlemeye başladığı bir dönemdeyiz. Sonbaharda çekiyorum bu videoyu. Gel ve diğer tarafa doğru twistini yap. Omurganı hep uzun tut. Ve şöyle öne doğru uzan. Belini uzat. Ve yavaşça gel. Benim de bu sabah ilk hareketim oldu bu. O yüzden daha da hissederek yapıyorum. Elleri omuzların altına koy. Ve omurgayı mutlaka bu hareketi öneriyorum sabahları. Nefes al ve nefes ver. Özellikle mat bile koymadım. Ona bile vakti olmayanlar hemen uyanıp yerde yapacağı birkaç hareket. Ama omurgamız için çok önemli ve tüm eklemler için bu canlanmayı sağlamak. Bir eğer bir koşturma içindeyseniz, böyle yoğun bir gün sizi bekliyorsa biraz bedene zaman ayırmak sizi merkezinizde tutacak. Birkaç kez daha yapalım.
Evet, yavaşça şöyle elleri uzatıp göğüs kafesini koltuk altına açalım. Çok yumuşak hareketler, zorlamadığın yerler. Gel tekrar buradan nefesi al, kolunu şöyle bir aç. Nefes ver böyle içeriye doğru ve burada omzunu koyup it kendini. Gel ortaya, diğer kolunu aç, nefesini al. Oh, verirken çok iyi geliyor. Omzunu koy ve it kendini. Ve gel yavaşça. Ayak parmaklarını takılı, şöyle dizlerini bükülü kendine uzat. Ve buradan dizlerini tekrar yere koy, göğüs kafesini aç. Dizlerini kaldır. Ve indir. Birkaç kez daha yapalım. Oh, çıt çıt çıt. Vallahi açılıyorum şu anda. Dedim ya, empati de kurabiliyorum çünkü <laughs> bu sabah ilk hareketim oldu. Sabah çok erken saatte ben de çekiyorum bu videoyu. Evet, bir sağ, bir sol, bacakların arkasını uzat. Şöyle topuklarını güzel güzel yedir. Kalçanı geriye doğru it, omurga uzun. Ayaklarınla yavaşça yürü evine doğru. Burada dirseklerden tut şöyle sağa sola. Yavaşça değiştir. Evet, ve ayaklarını biraz aç. Ayaklarını çevir, topuklarını içeriye al. Çömel, dirsekleri al içeriye. Şöyle <clears throat> dirseklerini içeri yerleştirip göğüs kafesini aç ve biraz sağa sola salın.
<clears throat> Elini dirseğini çıkartmadan yere böyle parmak ucunu koy. Göğüs kafesini şöyle iyice aç. Nefesini al. Verirken tekrar gel ortaya, omurganı uzat. Şimdi diğer tarafa eli yerleştir. Buradan iyice aç. Verirken gel. Birkaç kez daha yapabilirsin. Evet, gel merkezine. Ve buradan bir oturmaya doğru gel. Ayak parmak uçlarını şöyle yere yerleştir. Kollarını ileriye doğru uzat. Omurgan uzun. Böyle bacağının bir tanesini 90'a getir ve indir. Diğerini getir ve indir. Biraz aktifleşeceğiz. Evet, şimdi ikisini de getir. Böyle bacakları birleştir ve ikisi bir kal. Evet. Yavaşça indir. Tekrar hafifçe kaldır. Dizini çok oynatma öne geriye. Bu kalsın, indir. İstersen buradan da tutabilirsin bak böyle. Ve yavaşça şöyle çaprazla öne doğru uzat. Gel ve ayaklarını şu şekilde birleşik koy. Omurganı uzat. Buradan kendini şöyle bir twist'e doğru getir. Eğer buraya koymak zorsa şöyle sarılıp çevirebilirsin kendini. Gel merkezine ve twistler çok iyi geliyor uyandırmak için, diğer tarafa doğru çevir. Gel merkezine. Bacaklarını geriye doğru şöyle uzat. Ayaklarını aktif ve pelvis kemiği hizasında açık tut. Ellerin burada hafifçe seni destekleyebilir. Omurganı burada uzatmayı araştır. Sabit bir yerdesin. Ve kollarla yukarıya doğru uzat. Sırtını iyice uzat. Aktif kal burada. Omuzlar rahat.
Ve yavaşça ellerini koy. Şimdi el parmak uçların sana doğru dönük olsun. Dizlerini bük, ayaklarını kalça kemiği hizasında paralel bir şekilde yerleştir. Masa pozuna doğru nefesi alırken kalçanı kaldır, bakışın yerde olabilir. Kaldırabildiğin kadar kaldır. Nefesi verirken indir. Nefesi alırken kaldır. Nefesi verirken indir. Siz de fark ediyor musunuz yaptıkça beden nasıl yavaş yavaş enerji dolmaya başlıyor. Başlangıçta sadece esnemek istiyordu ama şimdi yavaş yavaş aktif bir yerlere doğru gidiyor. Al nefes ve ver. Al nefes ve ver. Al nefes ve ver. Bir tane daha al ve ver. Yavaşça bacaklarını uza ve sol bacağını çek, yatır. Sola doğru, gövdeyi çevir sağa doğru ve uza bacağına doğru. Burada kal. Gel geriye, çek ve uza. Şimdi sağ bacağını <clears throat> çek kendine. Sağa doğru yatır. Gövdeyi çevir, uza ve burada kal. Ve yavaşça gel geriye doğru. Bacağını uzat. Ve buradan şöyle bir oturmaya doğru gel. Ve bir gözleri kapat, bir bak bakalım bedenin nasıl hissediyor. Ve güne hazırlanmak için bir de ateş solunumu yapalım. İyice güne hazır, aktif bir hale gelsin. Ateş solunumu bilmeyenler için anlatıyorum. <clears throat> Nefes sadece karında olacak ve karında nefesi pompalayacağız. Alışta karın serbest, verişte çekiyoruz karnı içeri. Burundan alıp Burundan veriyor olacağız. Fakat önce isterseniz şöyle deneyin. Ağız açık. Alıştıktan sonra burundan alıp burundan verelim. Şimdi bir süre saymayacağım. Bir süre birlikte ateş solunumu yapalım. Önemli olan şu, al ver, ikisinde de aktif nefes var, tamam mı? Hem alışta hem verişte. Eğer hissedemiyorsan elini karnına yerleştirip burada da anlayabilirsin. İki türlü de yapabilirsin. Ve o karnın hareketini, pompalanma hareketini mutlaka hisset. Evet, hazırsan önce bir derin nefes al. Nefesi ağızdan boşalt. Ve ateş solunumuna başlıyoruz. Devam et. Bir süre buradayız. Yorulursan arada dinlen ve tekrar başla. Evet, tamamla. Bir süre burada kal. Rahat nefeslerde. Hafif bir baş dönmesi olabilir. Bunlar doğal. Dinlen. İlk başta yapanlar da olabiliyor yani. Bir tur daha yapacağız, tamam mı? Bir tur daha yapalım, iyice hazır olalım güne. Evet, önce derin nefesini al. Ağzından boşalt. Ve başladık.
Ve tamamla nefesi. Rahat nefeslerinde kal. Dikkatini göbek deliğinin altına doğru getir. Bir merkezde topla dikkati ve nefesi. Nefesler rahat. Ve yavaşça derin nefesini al. Boşalt nefesi. Ellerini kalbinin merkezinde buluştur. Avuç içleri birbiriyle temas etsin. Namaste. Güne hazırsın. Mutlu, güzel, enerjik, bolluk ve bereket dolu, sağlıklı bir gün diliyorum. Sevgiyle kalın. Tekrar buluşmak üzere.